Arnavutköy'de bir kuruyemiş dükkanına gelen dolandırıcılar kasiyeri oyalayarak sekiz yüz T L para çaldı.
İki gün önce aynı arkadaşları yine geldi, pişman olduklarını söylediler. Getirdikleri paranın da iki katını e, verip, iki katını verip gittiler yani. Tabii çok üzüldüm, aynı zamanda da korktum. E, ama bir şey yapamadım yani. Adam parasını bıraktı ve gitti. İhtiyacı olduğunu söyledi, pişman olduklarını söyledi. E, yani polise şikayet etmememizi söyledi. Hakkını helal et falan dedi.
Dolandırıcılar tekrardan gelip özür dilediler ve aldıkları parayı iki katı olarak geri iade ettiler. Ve kendilerinden şikayetçi olmamamızı istediler. Aynen helallik de istediler ama tabii ki de böyle bir şey oldu. Yani kasiyerimiz de çok üzüldü. Hakkımız helal değildir. Yani sonuç olarak kul hakkından ziyade kasiyerimizin de büyük bir hakkını yediler. Yani hoş gördük, kasiyere bir şey etmedik. Çünkü adamlar bu sistemi bildikleri için tek kelime etmedik kasiyere. Tabii ki korkmuş. Zaten geldiğimizde ilk olayı anladığında ağlıyordu. Bu durumla hiç kimsenin karşı karşıya kalmasını istemiyoruz. Sonuç olarak yani dükkanımız iş yapıyor çok şükür. Başka bir kasiyer olsa, iş yapmayan bir dükkan olsa bu onlar için cidden zor bir durum olur. Çok dikkat etmeleri lazım. Müşterilerini teker teker almaları lazım. Aldıkları parayı kasalarına direkt koymaları lazım. Ellerinde tutmamaları lazım. Ben röportaj yaptım. Bu röportajdan sonra kendileri görmüşler zaten kendilerini. Ondan sonra gelip dükkanımızda özür dileriz. Zaten sosyal medyada gördük demişler. Ee, daha fazla rezil olmamak için aslında ben inanmıyorum çocuklar ya da torunların hasta olduğuna. Daha fazla rezil olmamak için geldiler.